Evet arkadaşlar. Kırcaali yolunda Podkova köyünde güzel bir şelale. Podkova'ya birkaç kilometrede bu alanda güzel bir vadi, güzel bir vadi içerisinde bir şelale. Keşfedilmesi gereken yerlerden diye düşünüyorum. Evet, bu şelale çıkışını da yolunu da gelirken çekmemiştim. Çıkarken size de göstermek istiyorum. Biraz yol yürümeli. Korkulukları var burada. Çok zor değil. Biraz 60-70 metrelik bir yürüyüş var. Motor orada benim. Küçük bir köprü var. Ve buradan hemen yukarısı çıkış.